Hayatım. Hadi sarıl bana da beraber uyuyalım şöyle. E hadi ama. Hayatım. Sarıl da şöyle güzel güzel uyuyalım. Hayatım. Aa, hayatım nerede? Hayatım. Hayatım. Ay bana oyun oynuyorsun. Nerede benim hayatım ya? E burada da yok. Hayatım. Ay yer yarıldı, hayatım içine girdi. Ay anladım. Benden oyun yapıyorsun. Bak şimdi gözlerimi kapatıyorum. Elma dersem çık, armut dersem çıkma, tamam mı? Gel beni böyle pıt, öp hadi. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma! Elma! Elma!
Anne! Oh!
Ne yapıyorsun burada be?
Anne ya ne bağırıyorsun elma elma diye? Manyak mısın? Uyutmadın ya.
Ay ne biçim konuşuyorsun sen benden öyle? Ee, baban yok. E, hayatım baban yok. Nerede hayatım?
Ya ne oluyor Allah aşkına burada?
Yok, resmen yok.
Anneciğim vallahi resmen kim yok?
Vallahi resmen baban yok.
Ya adamcağız yataktan falan düşmüştür. Bir bak oraya, bak bak bak.
Yok be çocuğum, yataktan falan düşmedi. Ama gözümden düştü o alçak. Şimdi kim bilir hangi kadının koynunda.
Ya tamam anne, üzülme, çıkar bir yerlerden. Ay.
Ay, ay duydunuz mu? Bir tıkırtı var.
Hırsız falan olmasın.
Yok yok, bu fare tıkırtısı. Öyle her tıkırtı hırsız olsa olur mu canım?
E oğlum, farenin bizim evde ne işi var?
Ay anne, içeride biri var, korkuyorum.
Korkma kızım. Bak kocaman abin var, erkek.
Kocaman kim?
Gider bakar. Hadi.
Aa, neden ben gidip bakıyormuşum?
E ne yani? Ben mi gidip bakayım? Aramızda tek erkek sensin. Tabii ki sen bakacaksın.
Doğru. Hadi.
E, hep birlikte baksak ne olacak?
Korkak. Yürü.
Anne sen öne geç. Sen de geç. Ben arkanızdayım.
Gel. Baksana gümüşleri nasıl pıt pıt koyuyor.
Ay her şeyi de nasıl buluyor eliyle koymuş gibi.
Şimdi ne yapacağız anne?
Bana bak. Her şeyi devletten beklemeyelim. Biz gidelim. Yakalayalım.
Aa.
Sen önden.
Hadi alalım şunun ifadesini.
Yakaladım ulan.
Ha, çıkar, çıkar be, çıkar.
Ah, baba.
Hayatım!
Benim ne var? Baş belaları.
Hayatım Nihat, sen misin?
Ulan kırk yıllık kocanı tanımadın mı? Benim tabii.
Nihat, sen ne yapıyorsun bu evde?
Size ne? Burası benim evim değil mi lan? İstediğimi yaparım. Allah Allah.
Baba itiraf et, az önce bu evi soyuyordun.
Evet soyuyordum. Bacaksıza bak be. Bir de kalkmış babasına hesap soruyor. Vay utanmaz arlanmaz vay.
Ya baba saçmalama Allah aşkına. Ne soygunuymuş bu böyle? Hem insan hiç kendi evini soyar mı?
A, delirdi adam.
Soyar tabii. Niye soymasın?
Nasıl soyar ya? Hem de kendi evini.
Bal gibi de soyar. Ne yani? Kendi memleketini soyan, soyup sovana çeviren politikacılara sesiniz çıkmıyor da bana mı gücünüz yetiyor?
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Nasıl var mı kız? Her Allah'ın günü yolsuzluklar, yüzsüzlükler arttı. Bunların üstüne tuz biber gibi gelen saçma sapan vergiler. Bunların hepsi de senin benim cebimden çıkıyor. Hiç değilse elimizdekileri kurtaralım. Elimizdekiler bari yabancıya gitmesin be. Hadi hadi gidin. Gidin yatın. Birisi bakarken ben çalışamıyorum hadi.
Ee, babanız haklı galiba çocuklar. Ee, bırakalım da adamcağız rahat rahat kendi evini soysun. Hiç olmazsa elimizdekiler yabancıya gitmesin. Yürü.